Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün İstiklal Marşımızın kabulünün doksan dokuzuncu yılını büyük bir coşkuyla idrak ediyoruz. İstiklal Marşı, iman dolu yüreklerin iftihar vesikası, hayasız akınlara gövdesini siper eden bir milletin kutlu destanıdır. İstiklal Marşı, bağımsızlığımızın sembolü, Türk'ün bu cennet vatan uğruna şaha kalkışı, istiklal yolunda bir milletin uyanışıdır. İstiklal Marşı, Türk'ün ruhu, kararlılığı, imanı, inancı, adanmışlığı ve sarsılmaz iradesinin adıdır. Bu vesileyle bu toprakları bizlere yeniden vatan yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un, marşımızı meclis kürsüsünden ilk kez okuyan Hamdullah Suphi Tanrıöver'in ve kahraman ecdadımızın aziz hatıralar önünde saygıyla eğiliyor, şehitlerimizi rahmet, minnet ve iftiharla yad ediyorum. Cenab-ı Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun, korkma nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.